Evet arkadaşlar, şimdi bu tasarım biraz daha güzel, biraz daha fantastik şeyler var. Tasarımı genel olarak inceleyeceksek şöyle bir durum var. Yine logo, menü, dil seçimi, basit select'le koyarız. Bir hero alanı gördüğünüz gibi önceki tasarım videosunu izlediyseniz. Yine özelliklerimiz veya kategoriler, servislerimiz, hizmetlerimiz gibi genel yapıda bulunan bir tane alan, bir tane de güzel olsun diye bir ikon kümesi konulmuş. Destinations adlı bir alan konulmuş. Üç tane kart yapısı var. Kartlar diyelim biz buna. Ve seyahatle alakalı bilgilendirici kısa bir alan konulmuş. Bir tane görsel. Yine müşteri yorumları. İnsanlar bizim hakkımızda ne diyor diye genel olarak bir müşteri yorumları alanı olur. Genelde burada üreticiler veya çalıştığımız ortaklar gibi manufacturer alanı olur. Bir de newsletter adlı bir alan oluşturulmuş. Bir önceki tasarıma nazaran daha güzel bir footer'la karşı, karşılaşıyoruz. Bu tasarım genel bir tasarımdır. Yine önceki gibi. Önceki daha basitti ama bu biraz daha güzel. Genel, fix olarak olan şeyler. Şimdi başlayalım. Aşağı indirelim. İlk önce dosyamızı oluşturalım. iki. Bir adlı bir klasör oluşturduk. Sağ tıklıyoruz. Diğer seçenekleri göster. Kod ile aç. Visual Studio Code kullanıyorum. Ekranı büyüttüm. Buradan yeni bir dosya oluşturuyorum. Dosyamın içindeyim zaten. Hemen bir tane klasör, Assets klasörü. Assets klasörünün içine bir tane daha klasör C S S, bir tane JavaScript, bir tane dosya oluşturacağız. Bir tane de image resimlerin olduğu klasör. C S S'in içine C S S. Bu her dosyada, her yapıda aynı bir yapıyı kullanabilirsiniz. Yani genel bir yapı. C S oluşturduk. Shift ünlem işaretine tıklayınca ve Tab'a tıklayınca otomatik olarak bütün e, kod editör, editörlerinde var. Görebilirsiniz. Adına bir travel koyduk. Bu bir header alanımız var gördüğünüz gibi tasarımda. Hatta önce başlamadan önce tasarımı şöyle bir bakalım. Tasarımda menü var dedik. Hero alanını özelleştirmiyoruz. Hero alanı işte H bir, P etiketi, bir tane de div, renkli div, bir tane buton, bir tane de play more, yani pop-up butonu konulmuş.
Şimdi bakıyoruz. Bir tane küçük kategori, şey, bir tane küçük title, bir tane de büyük title var. Başlık var. Genel bakarsanız aynı, aynı, aynı. Gördüğünüz gibi bir tane küçük başlık, bir tane de büyük başlık oluşturmamız gerekiyor. Ama ondan önce dediğim gibi tasarıma baktık. Tasarımda benzer yerleri genel kullanacağımız C S S kodlarıyla çağırıyoruz. Ama şu an burada çok fazla benzer bir yan göremedim. Sadece başlıklar haricinde, şu iki başlık haricinde. Bunları da genel yapıya ekleriz. Ama ilk önce menüyü oluşturalım. Menüde bir tane logo, menü linkleri, menü linkleri şuraya kadar login, sign up ve select yapısı, dil seçimi. Oluşturalım. Header dedik. Header'ı da S E O açısından koyuyoruz. Yani header'ın içine şöyle yapabilirsiniz. Header'ın içine bir tane header adlı class oluştururuz. Logo, logonun içine bir tane resim. Kısa yol var şu an aniden düzenledim. Ctrl Shift Alt F'e basarsanız mesela şöyle göstereyim. Kodlarda şu an yamukluk var. Shift Alt F yaparsanız otomatik olarak iç içe nesting yapıları düzeltir. Bir tane de görselimiz var. Header logoyu koydum. Bir tane de navbarımız var. Yani menü. Biraz header menü dedik. Menünün içinde linklerimiz var. Hangi linkler var? Destinations, Hotels, Flights, Bookings'miş. Destinations, Flights, Hotels, menü. Şimdi login ve sign up'ı ekleyeceğiz. Şimdi burada öncelikle şunu söyleyeyim. Biz login ve sign up'ı mobilde göstereceksek ayrı ekleyelim. Mobil tasarım tabii gelince bunu buna karar veriyorsunuz. Şu an olmadığı için biz sadece menü gösterelim. Mobilde logoyu gösteririz. Login, sign up ve dil seçimini gösteririz. Yukarısı doldururuz. Menüyü de yandan açtırırız. O yüzden menüyü tek bir container içine aldım. Header Btns'ler var. Login sign up. Bunlar da bir link olsun. Bunları başka bir yere yönlendirebiliriz. Başka sayfalar olduğunda. Biraz login button diyelim. Biraz select yapımız var. Hatta bunu da bir container içine alalım. Yani yine ne olur ne olmaz diye biz kendimizi garantiye alalım. Header language diyelim. Evet. Name I D. Bunlar bizim işimiz değil. Arkadaşlar. Dedik. Dedik. Shift Alt F yapalım. Bir yamukluk varsa, bir hizasızlık varsa düzelsin. Hem de biz de daha rahat görelim. Kontrol S dedim. Ve Go Live dedim. Şu anda gördüğünüz gibi yapı geldi. Şimdi menüde biz logoyu çekelim. Seçtikten sonra gördüğünüz gibi şuradan da, yani şurada yapıları görebilirsiniz Adobe X D'de. Dosya adlarını gördük. Logo dedik. Logoya geldik. Mesela şurada hangi item hangi item görebilirsiniz seçerken zorluk yaşarsanız. Logoyu seçtik. Logonun adını küçük harflerle yazalım. Logo. Burada direkt ne yazarsanız şuradaki ad resim adı, görsel adı olarak geçiyor. Hem buradan isimlendirirseniz daha kolay olur sizin için. Kontrol E dedim. Logo S V G mi? İlk önce şuna bakalım. Gördüğünüz gibi logo tek tek çizilmiş. O yüzden S V G olarak çekiyorum logoyu. Kontrol E dedim. S V G Change masaüstü logo demiştik. Klasörü seçtim. Şöyle tekrar Travel Access Image klasörü seçtim. Export dedim. Logoyu gönderdim. Logoyu buradan görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi S V G olarak geldi. Buraya şimdi index pardon diyeceğiz direkt. Resim logo. Kontrol S. Şimdi yukarıya style C S S'imizi çağıralım.
C S S, Style C S S. Eklediğimiz Style C S S'yi çağırdık buraya. Header dedim. Display flex, Align center, Justify content space between dedim. Display flex'i hepsini yan yana aldık. Align items'la hepsini aynı yatayda hizaladık. Justify content space between'le kenarlara doğru attık. Hatta şuradan da görebiliriz şimdi. Gördüğünüz gibi kenarlara attık ama çok yayıldı. Tasarımda bakıyoruz. Ee, mesela şöyle seçelim. Genişliğini yapmış. Shift'e bastım. N'e bastım. Kontrol K dedim. Grupladım. Buradan genişliği gördüm. İlk ve son itemi seçerek bin yüz altmış piksellik bir genişlik verilmiş. O yüzden ben de genel olarak bin yüz altmış piksellik bir genişlik verilmiş. O yüzden en üst kısma container veriyorum. Max width bin yüz altmış piksel yüz diyorum. Margin left auto, right auto diyerek bin yüz altmış pikseli bin yüz altmış pikselden daha büyük ekranlarda ortaladım. Kontrol S dedim. Şuralara vermedik, o yüzden oldu. Container veriyorum. Kontrol S dedim. Ortaladım. Menüye tekrar geliyorum. Logonun yüksekliği otuz üç piksel. Hemen gelip header'ın altına burada logoyu seçerek Object Fit Contain diyerek logonun bozulmadan otuz dokuz piksel yüksekliği, yüksekliği yerleştirmesini istedim. Burada da height otuz dokuz diyorum. S E O açısından Google'un PageSpeed değerlerini gösterirken görsellere width ve height değerlerini verin, verin istiyor. O yüzden ekledim. Şimdi header menü bakalım. Header menüde ne var? Tıkladım, seçtim nav itemi. on yedi piksel Google Sans demiş. Line height'ı yirmi iki piksel, medium beş yüz demek font weight'i. on yedi piksel medium. Header menü. Link seçtiğim için font size piksel font beş yüzdür. Aldıra bakmayı unuttum.
Tıkladım. Buradan da rengi seçtim. Yapıştırdım. Line height yirmi iki piksel dedim. Kontrol S dedim. Kendi aralarındaki boşluklara da bakalım. elli beş piksel. Çok yüksek. Bunu bizim elli beş piksel. Header menü A'nın last right sıfır olmasını istiyorum. Çünkü sondaki itemin burada da elli beş piksel koymasını istemiyorum. Genel olarak A'ların text decoration none diyorum. Altı çizgi çekmesin. Bütün itemlerimin border sizing border box olmasını istiyorum. Border box gibi değerlere bakabilirsiniz. Box sizing'in aldığı İnternette var. E, görebilirsiniz. Girmek istemiyorum. Bunun ne işe yaradığını görebilirsiniz. Ama burada padding, margin değerlerinin bir width içine verdiğiniz zaman hep beraber hesaplanmasını istiyor. Border box genelde kullanılan bir özellik. Gördüğünüz gibi geldi. Bir de Google Sans kullanılmış. Google Sans burada e, ücretli, bunlarla uğraşmayalım. Open Sans kullanalım. Open Sans'ta üç yüz piksel, üç yüz font weight regular dört yüz medium kullanalım. Bir tanesini bold kullanalım. Bir tane de bold alalım. Style dosyamızın içine, içine import edeceğimiz için Kontrol S dedim. Yukarı çağırdım. Sonra body üzerinde font family'yi alarak e, sitede gördüğünüz gibi geldi. Daha bakalım, inceleyelim. Gördüğünüz gibi Open Sans. Open Sans. Open Sans. Select'e Arial gelir. Özel seçildiği için bunu ayrıca şöyle yapmak lazım. Select dedim. Bunu font family şu şekilde eklerseniz gelir.
Muhtemelen. Öyle düşünüyorum. Şimdi tekrar tasarımımıza geliyoruz. Menüyü ayarladık. Bir de login'le sign up var. Buradaki textler de muhtemelen şuna benziyor. Evet. Üzere. Aynen aynı font ve alanlar kullanılmış. Login btn ve sign up btn içerikleri aynı. Şunun aynısı kullanılmış. Font size. Ama sign up'a dikkat ederseniz bunu şöyle yapalım. Login btn özellikleri aynı ama login btn ile sign up'ın arası kaç? elli iki piksel demiş. O yüzden bunu özel margin'den elli iki piksel diyoruz. Ctrl S. Sign, sign B T N koymuştuk. Ona bakalım. Sign up B T N koymuşuz. Sign up B T N. Bir tane border var. Buna özel. Border'a bakıyoruz. Yüksekliği kırk piksel. Şurada tasarımda bazen yamukluk olabilir. Şuradan paddingleri ölçemeyebilirsiniz. O yüzden kırk piksel diyoruz. Yüksekliğini. Border radius'u beşmiş. Border şu renkmiş. Radius beş piksel. Line height kırk piksel. Align butonun içinde ortalasın. Tabii ki display block demediğimiz için inline block diyelim. Bir de padding var yanlarda. yirmi iki piksel demiş. Biz yirmi piksel diyelim. yirmi piksel. Birinci butonumuzu da koyduk. Bir select'imiz var orada. Select'imizi hemen düzenleyelim. Select'imizde aynı fontlar kullanılmış. Aynı şekilde border'ı iptal etmiş. Mesela isimlendirmesini güzel yaptığım için burada kodlarken de bir daha index H T M L'e gir, gir çık yapmıyorum. Header language, yani ezberliyorsunuz bir süre sonra. Yani burayla işiniz kalmıyor kodladıktan sonra. C S S'ini kodluyorsunuz. Select demiş. Border none, outline none. Outline ise tıklayınca kenarda bir çizgi oluyor mesela. Butonlarda şöyle. Outline o.
Bu yüzden onu iptal ettim tasarımda olmadığı için. Yine aynı. Kontrol S dedik, yapıştırdık. Gördüğünüz gibi menüyü kolaylıkla yaptık. Burada menüde otuz yedi piksellik bir yukarıdan margin top var. Yine verdik. Gayet güzel bir menü oldu. Şimdi menüden sonra bir hero alanı var. Hero alanından önce şu görseli yerleştirelim mesela. Body'nin en üst kısmına yerleştirilmiş. Bu görseli alırken biraz düzenleme yapabilirsiniz. Genel tasarımcılar bu şekilde teslim ediyor. Şöyle teslim etmiyorlarsa da arkadaşlara söyleyebilirsiniz. Şöyle yaparsak daha çok işimize yarıyor. Şuradan şöyle yapıştırdım. Gördüğünüz gibi çizgide dikkat etseniz bir renk atması oldu mavimsi. Bu hizasının doğru olduğunu, birebir tam bir dik yatay çizgi olduğunu belirtiyor. Ondan sonra bunu seçtik. Dekor var. Elips neymiş? Başka bir şey sanırım. Şunu seçtik. Şöyle oynatalım. Gördüğünüz gibi doğru seçim. Body top. Body top diye bir isimlendirme yine kendimize göre görsel attık, export ettik. Şurada hafif bir görsel var. Görseli yine şöyle direkt alalım. Body'nin kısmında olduğu için body left dedim. Böyle S V G resmi attım. Body top yerleştirelim. Index body. Body'yi direkt yerleştirebiliriz. Position relative veririz.
Before'lar çok olacak. Bunları kullanmayı öğrenirseniz. U R L'lerin görselin içindeki body top kullanacağım. Position boş kalmasın diye biraz daha yukarı çekebilirsiniz. Sağlıklı. Position size position absolute demek tabii ki. O yüzden yerleştirmedim. Position absolute dedim. Type width değeri kaç piksel mesela, hemen buradan bakalım. After kullandığımız için width height değerleri vermemiz lazım. yedi yüz on altı, yedi yüz yirmi iki. yedi yüz on altı piksel. Şimdi content verdik. Background image. Böyle bir görsel gelmedi. Kontrol edelim. Bir de koyabiliriz bunu. Pardon, body'ye nokta koyduğumuz için class body'yi alıyor. Farklı olarak. Şu an geldi. Şimdi body margin, body'de bir de şöyle bir sorun var. Margin sıfır. Reset C S S kullanmadık. Başta problem problem. Reset C S S ekleriz. Background image gördüğünüz gibi şu geldi. Bir de repeat atmış oraya gördüğünüz gibi repeat de iptal edelim. Repeat, no repeat. Yukarı biraz daha çekebiliriz. yüz piksel, yüz piksel. Mesela header üste geldi. O yüzden biz header container oluşturmuştuk tekrardan. Position relative Z index iki dedim. After daha aşağıda kalsın diye gördüğünüz gibi yukarı çıktı. Şurada topla da yukarı çıkmam lazım. Diyelim. Gördüğünüz gibi ortada yerleştim. Şurada bir background var. Select. Hemen select'e geliyoruz. Background color.
Evet. Onu da iptal ettim. Görselimi yerleştirdim. Şimdi bu ders bu kadar olsun. Diğer derste hero alanını göstereceğim. Kolay gelsin.